Müsait misiniz?
Gel Bambi gel. Benim de çıkmam gerekiyor zaten. Toplantıya kadar yapmam gereken şeyler var.
Ama kahveniz?
Benden sana olsun artık. Kendi ellerine yapmış gibi iç.
Burada içebilirsin.
Nasıl?
Kahveni diyorum, burada içebilirsin.
Ha. Tamam olur.
Bu ne bu?
Maden suyu. Hazımsızlığa iyi gelir. Midem kötü demiştiniz.
Sen ne yaptın? Karar verebildin mi?
Düşünüyorum hala. Neden sordunuz?
Hiç. Yani üzülmeni istemiyorum. Umarım iyi biridir.
Tanışınca kendiniz karar verirsiniz.
Hangi sıfatla tanışacağım peki? Yani sen böyle konuştuğuna göre kararını vermişsin bu arada.
Dedim ya, acele etmiyorum. Ki karar verme konusunda sizin kadar hızlı değilim.
Ben neye karar vermişim ki?
Didem Hanım'ı işe geri almışsınız. Hayırlı olsun.
Senin daha iyi çocuktan haber yok herhalde.
Yok ya abicim. Bir 15 dakika önce konuştuk, yoldadır.
Hayat'la Çağla nerede?
Konseptle ilgili yapılan çalışmaları topluyorlar. Ben gönderdim. Hah, geldi işte bizim eleman da. Tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abim Murat.
İbrahim Kara.
Memnun oldum.
Ben de. Demek meşhur Murat sizsiniz ha?
Yani Doruk size ne anlattı bilmiyorum ama söylediklerinin çoğu abartıdır, haberiniz olsun.
Aslında metinizi başkasından duydum.
Şöyle masaya geçelim mi?
<sighs> Toplantı masalarını pek özlediğim söylenemez ama geçelim. Dosya bu.
Ben yaklaşımınızı çok beğendim. Ki bu daha ilk görüşmemiz.
Saatlere takılma. Devamlılık zorunluluğun da yok. Rakamda da okeyleştiğimize göre şu kurdeleyi keselim artık.
İbrahim Bey'in şüpheleri var hala galiba.
Yemini bozmak kolay değil tabii. Kendimi eski sevgilime dönüyormuş gibi hissediyorum.
Ya tamam işte. Eski sevgili candır. Güvenli sularda yüzeceksin, emin ol.
Arada kıramayacağım, daha doğrusu kırmaya kıyamayacağım biri olmasa bu eveti kesinlikle söylemezdim.
O zaman Sarte'ye hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ha, tam zamanında Bambi.
İstediğiniz çalışmaları anca toparlayabildik. Selam.
Hiç gelmeyeceksin sandım.
Siz tanışıyor musunuz?
Hem de oldukça yakından.
<laughs> Hem de oldukça yakından ne ya? Gülmemek için kendimi zor tuttum.
<laughs> Rolümüzün hakkını vermeye çalışıyorduk işte.
Verdin verdin. Hiç şüphen olmasın. Çok sağ ol İbrahim ya. Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum. Ama sayemde nur topu gibi bir işin de oldu.
Sus sus, sakın hatırlatma. <laughs> Seninki camda.
Ne yapıyor orada?
Bizi izliyor.
Ne yapsak böyle? <laughs> Aşırı derecede eğleniyormuş gibi mi yapsak?
<laughs> Kendimi ergen liseler gibi hissediyorum.
<laughs> Gülmekten yanak kaslarım ağrıdı. Neyse o zaman öpüşelim de sen git artık. <laughs>
Hazırlıklı ol. Samimi bir öpücük olacak.
Ne yapıyorsun sen orada? Ben sana içeri girebilirsin dedim mi?
Kapıyı çalacaktım Murat Bey.
Çalsana o zaman.
Fırsat vermediniz ama.
Nedir?
Bu yeni reklam direktörü... Ay, adı neydi ya?
İbrahim.
Hah, İbrahim Bey'in sözleşmesine göz atmak istersiniz diye düşündüm. Düşünmese miydim? Düşünmez misiniz?
Ay ne olur bir şey söyleyin Murat Bey. Böyle olunca ben çok korkuyorum.
Nerede o? Doruk.
Nejat Bey'in odasında. Bu kadar sinirli olunca ya bana vuruyor ya midesine zaten.
Bunun. Ama şimdi bunlar da var. Biz en iyisi bunları da ekleyelim. Ve ben bu üçünün maketlerini görmek istiyorum.
Bizi biraz yalnız bırakır mısın?
Tabii hemen.
Bu elemanı çok aradın mı?
E abi aşağıda bayıldın adama.
Ne deseydim adamın yüzüne karşı? Hı? Yani de benim haberim yok yani iş teklifi yapmışsın yani.
İyi de şimdi abi yani elemanda öyle bir CV var ki.
Mevzu iş geçmişi değil. Adamın çalışmaya gönlü yok. Benim şahsi fikrim ne biliyor musun? Yolları şimdiden ayıralım. O bir tarafa, biz bir tarafa.
Hay Allah ya. Eh be abicim aşağıda toplantıda bir sinyal falan çaksaydın ya. En azından boşuna el sıkışmazdık. Da şimdi arada hayat da var. Nasıl olacak bu iş hiç bilmiyorum.
Arada hayat da var ne demek?
Ya eleman bizim hayatın şeyi işte. Anla.
Neyi?
Ya manitasal durumları var galiba. Dün akşam birlikteydik. Ya bizim Bambi'nin yanından bir saniye falan ayrılmadık. Ya bizimki de yani bayağı sıcak yaptı falan.
Tamam. Anlatma. Merak etmiyorum.
Ama şimdi ben aralarındaki bu özel durumu işe yansıtacaklarını düşünmüyorum. Ve ayrıca abicim bu konsept tanıtımında İbrahim'den daha iyisini bulamayız.
Ne yapalım? Çalışacağız. Mecbur.